E Y T'lilere bir müjde daha. Winenalife Emeklilik ve Hayat A Ş bünyesindeki Olayın Kolayı isimli dijital platform, kredi kullanacak E Y T'lilere, kredi hayat sigortalarını bankalara göre neredeyse yüzde kırk daha uygun fiyata yaptırabilme şansı sunuyor. Olayın Kolayı kullanan E Y T'liler, kullanacakları kredi miktarına ve kriterlerine göre özel olarak hesaplanan kredi hayat sigortası tekliflerini sadece birkaç dakikada uygun fiyata ve pratik yoldan satın alabiliyor. Dijital poliçeleri anında e-mail yoluyla kendilerine iletiliyor. Güncel yasal düzenlemelerle birlikte artık kredi çekmek isteyen tüketicilerin önünde sigortalı veya sigortasız kredi teklifi seçeneği bulunuyor. Hayat sigortalı kredi teklifi tercih edilirse, tüketicilerin önüne bu defa yeni bir masraf kalemi geliyor. Sigorta yaptırırken, kredi ararken, ev alırken veya taşınırken sıklıkla ihtiyaç duyulan işlemlere pratik çözümler sunan Olayın Kolayı, kredi hayat sigortası masraflarını neredeyse yarıya indiriyor. Platformda, sigorta prim borçlarını kapatmak için kredi arayışında olan E Y T'liler için de avantajlı fiyatlar uygulanıyor. Olayın Kolayı ziyaret edenler, kullanacakları kredi tutarına göre bankaların tekliflerini kolayca listeleyerek karşılaştırma yapabiliyor. Ayrıca kredileriyle ilgili olası masrafları hesaplayabiliyor. Eğer kredi hayat sigortalarını Olayın Kolayı üzerinden yaptırırlarsa, bankalara kıyasla yüzde kırka varan indirimli fiyatlardan yararlanabiliyor. Olayın Kolayı, kredi hayat sigortası konusunda kullanıcıların bütçesini rahatlatmakla kalmıyor, aynı zamanda sunduğu ücretsiz asistanlık hizmetiyle de kredi yolculuklarını daha pratik hale getiriyor. Hayat sigortalı kredi kullanacak olan E Y T'liler, Olayın Kolayı platformunu kullanarak, hafta içi sıfır dokuz sıfır sıfır on sekiz sıfır sıfır saatleri arasında sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki otuz dört altmış altı numaralı çağrı merkezi numarası veya WhatsApp hattı üzerinden anlık yanıt sistemiyle tüm sorularına en kolay yoldan cevap alabilirler.